Bumbarın içini hazırladıktan sonra böyle dolduruyoruz.
Oo.
Ne yapacağız? Evet.
Hmm.
İyice temizlenmiş hali. Sonra bulgura salçalar, soğanlar.
Şimdi sıvı yağ koymadık ha. Koyacak mıydık?
Yo, yağ çok zaten.
Tamam.
Böyle dolduruyoruz. Yengemi çek, o daha güzel doldurur kibar kibar. Benim elim çok dağınık.
Konuş.
Konuşabiliriz, ne olacaksa.
Silerim tamam.
Evet.
Bak her şeyi söylerim abi. <laughs>
Orijinal olsun işte.
Yani.
Yengem konuşamadı.
Sosyal medyadan korkuyorum. Kendimi Cahide Cibek gibi hissettim.
Evet.
Şey de çekti doldurulurken en sondaki.
Bumbarın, bak buraya çek.
Onların hepsi çekiliyor.
Bumbarın dışına çekiliyor. Çevriliyor yani.
Ters mi çevriliyor?
Ters çevriliyor. Böyle çeviriyoruz.
Benimki çıktı. Oyacağım çıktı yenge. Çok kötü bir şey.
Artık oyacakla yapılıyor.
Neydi? Oyacak.
Oyacakla. Oyacak yapılmadan da gösterebilirim size. Bak şimdi.
Sen onu bana ver.
Böyle yapıyoruz.
Sen onu bana ver, öyle olmadı.
Böyle dolduruluyor.
Hmm.
Benimki sağlam değil. Oyacak icat olmadan önce öyle dolduruyormuş. Herkes ya.
Şimdi oyacak daha kolaylaştı. Ve yağlardan geçmiyor.
Birinci.
Evet. Ve bitiyor.
Bitti mi?
Bitmiyor. Yağdan zor dönüyor.
Yeter bu kadar zaten.
Hayır. Sonra böyle yapıyoruz. Ve koyuyoruz.
İşlem tamam.
Bitti. Tamam.